Kahve molasından herkese iyi günler diliyorum. Bugün Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Saat 14'ten sonra açıklamalar gelecek ama ondan önce değerlendireceğiz hem dolar hem faiz cephesini. Bu arada dün itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veri, işsizlik ve istihdam verisi piyasalarda olumlu bir etki yaratmıştı kısa vadede tabii. Bugün özellikle sabah saatlerinde Asya piyasalarında Çin Merkez Bankası'nın açıklamaları ve sonrasında kötü veriler Çin'den, Asya'dan gelen piyasaları terse çevirdi. Dün 79.200'ün üzerinde kapanan Borsa İstanbul bugün 79.006, 78.870 seviyesinden ilk seansını tamamladı. Endeks 30'da da 96.533 seviyesinde kapanış, 553 seviyesinde kapanış görüyoruz. Dolar 1.97.54'te şu an sabah saatlerine yakın bir işlem görmekte. Euro 2.71.92, 2.72'lere yaklaştı Euro. Parite 1.37.64 seviyesinden işlemlerine devam ediyor. Sakin bir seyir var ama dün yükselmişti. Bu arada altın dünkü veri sonrası yukarı yönlü bir hareket yaptı. Bugün de %0.5 eksi de 1333 ons dolar işlemler sürüyor. Tahvil faizlerine dönelim. Gösterge tahvilin bileşik faizi %7.60 seviyesinde, 10 yıllık hazine tahvilleri faizi de %8.46 civarından işlemlerine devam ediyor Türkiye'de, yurt içinde. Avrupa piyasaları dün artı kapatmıştı veri sonrası, ancak az önce bahsettiğim gibi Asya'dan gelen veriler sonrası Avrupa piyasaları da eksiye dönmüş durumda. Vadelerde ise hem Dow Jones hem S&P vadeliler %0.5 ekside işlemlerine devam ediyor. Emtia tarafında Brent 109.21 seviyesinde, 110 seviyesinin hemen altına işlem görürken serbest piyasada altına bakalım, 84 lira 81 kuruştan işlem görüyor ve çeyrek altında 137 lira 20 kuruştan işlem görüyor. Bu piyasa fiyatı, kuyumcu fiyatı ayrı olabilir. Bu arada teşvik belgeleriyle ilgili Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan Ocak-Eylül dönemindeki teşviklerle ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Haberin detaylarını izleyelim.
Sayın Mişel Şaşar kendinin plaketini almak üzere.
Yatırım teşvikleri artarak sürüyor. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan yaptığı yazılı açıklamayla düzenlenen teşvik belgelerindeki son durumu aktardı. Bakan Çağlayan yılın ilk 9 ayında 3710 adet yatırım teşvik belgesinin düzenlendiğini, öngörülen sabit yatırım tutarının 55.2 milyar lira, istihdamın da 132.649 kişi olduğunu kaydetti. Çağlayan yaptığı yazılı açıklamada Ocak-Eylül'de 6. bölgede öngörülen sabit yatırım tutarının 111, öngörülen istihdamın %56 arttığını belirtti. Bakan Çağlayan ilk 9 ayda düzenlenen toplam teşvik belgelerinden 3525 adedin yerli, 185'in ise uluslararası sermayeli olduğunu bildirdi. Eylül ayında 344 adet yatırım teşvik belgesi düzenlendiğini belirten Bakan Çağlayan, söz konusu belgelerde öngörülen sabit yatırım tutarının 4,9 milyar lira, öngörülen istihdamın ise 11.527 olduğunun altını çizdi.
Çağlayan, Eylül ayında düzenlenen teşvik belgelerinin 329 adedinin yerli, 15 adedinin ise uluslararası sermayeli şirketlere ait olduğunu kaydetti. Açıklamada Eylül ayında öngörülen 4,9 milyar liralık toplam sabit yatırımın 779 milyon lirasının uluslararası sermayeli, 4,1 milyar lirasının ise yerli sermayeli şirketler tarafından gerçekleştirildiği belirtildi. Açıklamaya göre Eylül ayında düzenlenen yatırım teşvik belgelerinin sektörel dağılımında öngörülen 4,9 milyar liralık toplam sabit yatırım tutarının %34'ü ile en yüksek pay madencilik sektöründe oldu. Hizmet sektörünün payı %33, imalat sektörünün payı %24, enerji sektörünün payı ise %9 seviyesinde gerçekleşti. Az önce de bahsettiğim gibi dün Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi gelmişti. Gelen veriler kötü oldu. Tabii kötü veri, daha doğrusu kötü veri iyi piyasa kuralı da işlemeye devam ediyor gibi. Çünkü bir taraftan da Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in önümüzdeki aylarda yapması düşünülen, tahmin edilen tahvil alım programını daraltması konusu da bir başka bağıra kalmış gibi.
Talks, negotiations.
Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapalı olması nedeniyle açıklanamayan tarım dışı istihdam verisi, bütçe krizinin çözülmesi ve hükümetin açılmasıyla açıklandı. Eylül ayında 180 bin artması beklenen tarım dışı istihdam verisi 148 bin arttı. Aynı ayda işsizlik oranı %7,2 olarak gerçekleşti. Beklentiler %7,3 olması yönündeydi. Kötü verinin ardından Fed'in tahvil alımlarını ertelemesine yönelik beklenti güçlendi. Amerika Birleşik Devletleri bankalar Goldman Sachs ve Citi tahvil alımlarının Mart ayına ertelenebileceğini açıkladı. İki bankanın ekonomistleri Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in aylık 85 milyar dolarlık varlık alımlarını azaltmayı Mart 2014'e kadar erteleyebileceğini açıkladı. Ekonomistler bu öngörüyü Amerika'da beklentilerin altında kalan istihdam rakamlarının ardından yaptı. Goldman Sachs ekonomistleri Aralık ayı geri çekilme için bir olasılık olsa da istihdam raporu Fed'i ilk geri çekilme için 2014 yılını bekleyecek duruma getirdiği ifadesini kullandı. Ekonomistler belirsizlik had safhada olduğundan Mart'ın ekonomik veriler ışığında Fed'in geri çekilmeye başlaması için ihtimali yüksek ay olduğunu düşünüyoruz diye devam etti. Amerika Birleşik Devletleri geçen ay 148 bin kişiye yeni istihdam imkanı sağladı. Ağustos'ta ise 193 bin kişiye istihdam sağlanmıştı. Özlem Derici telefon attığımızda. Kolay gelsin, iyi günler.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Merkez Bankası tabii şu an saat 14'ten sonra bekliyoruz ama bir taraftan faiz tarafına bakıyoruz. Türkiye'de çok bir hareketlenme yok ama Asya tarafında bir faizlerin arttığını görüyoruz ve dünyanın genelinde de bir korku oluşmaya başladı bu konuyla ilgili, en azından öyle gözlemliyoruz. Sizin taraftan nasıl bir resim var?
Evet, sabahleyin Çin'le ilgili haberler özellikle biraz piyasada gelişmekte olan ülkelerde faiz artışına mı işaret ediyor gibi şüpheleri uyandırdı. Şimdilik tabii öyle genele yayılmış bir hareketten söz etmek çok doğru değil. En azından kısa vadeli, yoksa orta ve uzun vadede zaten yani Fed'in tahvil alımını azaltmasıyla birlikte bütün gelişmekte olan ülkelerin faizlerinde artık başka bir döneme girdiğimizi, Türkiye için de bunun geçerli olduğunu hep konuşuyorduk. O yüzden aşağı yönü biraz daha sınırlı ama şu kısa vadeli hareketler biraz daha geçici olabilir. Yani orada artık bundan sonra böyle genele yayılacak bir yükseliş hareketinin başlangıcıdır demek için birazcık erken. Zaten volatilitenin devam edeceğini öngörüyorduk şeye rağmen, yani tahvil alımının azaltılması, ertelenmesine rağmen. Biraz yurt dışındaki haberlere paralel olarak bizde de şey görülüyor. Ve sadece Çin'de değil, bugün Avrupa tarafında da önemli haber akışı var. Bu bankacılık sektörüyle ilgili düzenlemeler. Bu da birazcık daha baskı oluşturuyor. Yurt dışına paralel olarak bizde de biraz zayıflama var.
Özlem Derici, peki Merkez Bankası'ndan bugün herhangi bir en azından munzam karşılıklar konusunda bir değişiklik beklentiniz var mı sizin?
Hayır, yok. O tarafta hiçbir oranlarda, referans oranlarının hiçbirinde bir değişiklik beklentimiz yok. Özellikle munzam tarafı hani çok soruluyor ama ben BDDK'nın hani bankacılıkla ilgili düzenlemeleri devam ediyorken, daha tamamlanmamışken ama bu yönde adım atmışken Merkez Bankası'nın da kredi genişlemesine istinaden bir adım atacağını zannetmiyorum. O yüzden o tarafta da bir değişiklik beklentimiz yok.
Teşekkür ederiz Özlem Derici aktardıklarınız için. Evet, diğer bir telefonumuzda Yalçın Karapınar bulunuyor. Yalçın Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sizinle de FX tarafını konuşalım diyorum. Parite tarafında 1.38'e yaklaştı Euro dolar paritesi ve 1.35-1.40 bandından bahsediliyordu. Dolar TL'ye baktığımızda da aslında sakin bir görüntü çiziyor ama Euro'da hafif artış var TL karşısında. Nasıl bir beklentiye sahibiz? Avrupa kanadından gelen haberler de bu ara yoğunlaşmış gibi görünüyor çünkü.
Aslında yine burada da dönüp baktığımız yer yine dünkü Amerikan verileri. Yine paritedeki bu yukarıya doğru sert hareketi yaptıran ana etken de burası. Bir yandan da Avrupa tarafında bu sabahki haberlerde işte Fransa'nın veya işte diğer Avrupa Birliği, Almanya harici ülkelerin Euro'nun yükselişinden duydukları rahatsızlıklar var. Zira değerli bir Euro onların ekonomilerine çok da olumlu katkılar yapmayacaktır. Ama bizim beklentimiz özellikle tabii ki Amerika'dan gelen veriler önümüzde duracak, o mecburatı bütün dünyada orayı izliyoruz. Ama bu Avrupa'daki rahatsızlık belki Draghi'nin son söylemlerindeki bu belki Euro'yu biraz daha dolaşımda artırmaya yönelik söylemleri orada biraz aşağı doğru etki yapabilir. Ama yine de şimdilik 1.40'lı seviyeler çok uzağımızda değil. Ama öncelikle 1.38-30 gibi bir bandı geçmemiz gerekiyor bizim yaptığımız analizlerde gözüken.
O yüzden şimdilik biraz Euro dolar paritesi burada duracak gibi gözüküyor. Hani yükselişi biraz sınırlandıracak gibi gözüküyor. Bunun bize etkisi ne olacak? Tabii direkt etki dolar TL'ye geliyor burada. Doların diğer dışarıda değer kaybetmesi bizde biraz şu anda yatay seyri tetikliyor. Ama dolar TL'nin bizim özelimizde bugün 14'te gelecek olan kararlar dolar TL'nin yönünün belirlenmesindeki ana etken olacak. Ne bekleriz, hani ne gelirse bugün ne olur diye konuşursak da piyasanın çok büyük bir bölümü herhangi bir değişiklik beklememekle beraber biz belki son dönemde Merkez Bankası'nın bu kredilerle ilgili rahatsızlıklarını belirtiyordu.
Evet. Evet.
Bu manada bu faiz bantlarını değiştirmese bile bu munzamdaki 12 oranında belki 50 baz puanlık sürpriz bir artırmaya gidebilir gibi bir görüşümüz var. Dediğim gibi şu anda piyasada çok beklenen bir beklenti değil bu ama bizim bu kredi rahatsızlıklarından dolayı böyle bir şey olabilir diye kenarımızda mutlaka duruyor. Belki burada bir sürpriz yaşayabiliriz. Yani munzamın artırılmasında bir sürpriz yaşayabiliriz. O zaman dönüp bu tarafta etkilere bakacağız dolar TL'de.
Evet. Yalçın Karapınar, teşekkür ederiz aktardıklarınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler, iyi seanslar. Evet, endeks 78.871 seviyesinden ilk seansını tamamladı. Bu arada pariteye dikkat ediyoruz tabii, 1.3764 ama dün Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerin de etkisi yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Bugün 11.30'da BOE'nin yani İngiltere Merkez Bankası'nın toplantı tutanakları vardı. Saat 14'ten sonra da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı ve sonrası açıklamalar olacak. Muhtemelen öğleden sonraki seansta bir sürpriz gelmezse piyasalar hala bu tarafa, faiz cephesine ve dolara bakmaya devam edecektir. Kahve molasının sonuna geldik. Herkese iyi günler diliyorum.